Yeryüzünün en büyük buz çölü. Gezegenin en soğuk, en rüzgarlı, en kurak kıtası. Burası dünyanın en uç, en izole noktası. Resmi bir saat dilimi yok. Sahibi, bayrağı, başkenti yok. Yerli halkı dahi yok. Bilim ve barış kıtasında doğa gerçek bir karantinada. Beyaz kıta Antarktika gezegenin kara kutusu. Dünyanın geçmişi, bugünü ve yarını bu doğal laboratuvarda saklı. Nerede, nasıl yaşıyor olursanız olun, geleceğiniz donmuş kıtada buzlara yazılı. İşte bu nedenle Türk bilim insanları dünyayı anlamak için bildikleri dünyadan çok uzakta bir ay boyunca on beş farklı projeyi hayata geçiriyor. Cumhurbaşkanlığı himayesiyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca düzenlenen seferde kara kutunun buza kazınmış şifreleri Türk bilim insanlarınca çözülüyor.